Merhaba değerli arkadaşlar, Y otuz üç pala malzememizi tanıtıyoruz. Bakın malzememiz böyle, renkleri de bu tonlarda. Şimdi buna ışık vuracağız. Detayları göreceğiz. Güzel bir parça, ara bir renk. Ee, ara renkleri tavsiye ediyorum biliyorsunuz. Bakın iç rengi bu. Oo, çok güzel. Üst rengi kenardan vurduğumuzda çok daha güzel. Güzel bir parça. Malzemenin sertliği çok güzel. Y otuz üç pala malzeme olarak adlandırdığımız bu malzemede hayırlı olsun diyelim arkadaşlar. Çok güzel ara bir renk. Evet, pala ailesine Y otuz üç pala malzememiz hayırlı olsun.